Bismarck sadece Almanya'da değil, tüm Avrupa'da ve hatta bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz doksan yılları arasında tüm diplomatik dünyada baskın bir kişilikti. Tarihçiler onun hedefleri hakkında tartışmaya devam ediyor. Lothar Gall ve Ernst Engelberg, Bismarck'ın geleceğe yönelik bir modernleştirici olduğunu düşünüyor. Tam tersine Jonathan Steinberg, onun temelde en büyük önceliklerinin monarşiyi, orduyu ve kendi junker sınıfının sosyal ve ekonomik hakimiyetini güçlendirmek olan geleneksel bir Prusyalı olduğuna karar verdi ve böylece bin sekiz yüz doksan yılındaki görevden alınmasından sonra trajik bir tarihten sorumlu oldu.